Marmaris 19 Mayıs Gençlik Meydanı Halk Kafe'den herkese iyi akşamlar. Şu an burada Günseli Top Resim Atölyesi öğrencilerinin hazırladığı Resim Defteri adlı sergimizdeyiz. Buradaki arkadaşlarımız 11 üniversite kazanmış, üniversiteye hazırlık kurslarına devam eden öğrencilerimiz. Öncelikle Günseli hocamızdan bir tanıtım bilgisi alacağız. Daha sonra sergiyle ilgili bilgi vermeye devam edeceğiz. Evet Günseli hocam.
Merhabalar, ben Marmaris, 30 senedir Marmaris'te yaşıyorum ve bu kadar süredir de öğrenci yetiştiriyorum, 30 senedir. Akademi hazırlık öğrencilerim ağırlıkta. Bu sergimizde yine akademi hazırlık ve kazanan öğrencilerimin çalışmalarından oluşan bir sergi. Burada Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde okuyan öğrencim var. Balıkesir Üniversitesi kazanan öğrencim var. Niğde Üniversitesi kazanan öğrencim var. Lisede okuyan, bu sene sınava girecek öğrencilerim var. Yaklaşık 70 tane eser var burada. Değişik tekniklerle yapılmış. Yağlı boya, sulu boya, kraft üzerine pastel boya çalışmaları var. Ayrıca bugün burada olmayan Orta Doğu Teknik Üniversitesi ODTÜ mezunu bir endüstri ürünleri tasarımı öğrencimin de seramik çalışmaları var. Yine bir hobi grubu öğrencimin su kabağından obje çalışmaları var. Çalışmalar bu kadar.
Günseli hocam, öğrencilerimizi tek tek tanıyabilir miyiz? Şu an mesela kazanmış öğrencilerimiz var ve hazırlık yapan.
Evet.
Evet, kimden başlayalım?
Fulya kızım.
Ben Fulya, ben Koçman Üniversitesi Kavaklı, Fulya Kavaklı.
Fulya, soyadını da söyle. Tam ad soyad.
Fulya Kavaklı. Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde resim işi öğretmenliği okuyorum. İkinci senem. Okuduğum bölüm, ya ben resim üzerinden bir bölüm okuyacağımı hep biliyordum. Ama Günseli Hoca ile tanıştıktan sonra resim öğretmenliği okumak istediğimi fark ettim. O şekilde kazandım. İkinci senem, gayet de memnunum okulumdan.
Peki sana ait resimlerin yanına geçebilir miyiz? Bir eserlerini görelim.
Benim şu an bir tane eserim var aslında.
Bu da bu balık.
Evet, Fulya'nın balı. Şu an Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi
Bu benim aynı zamanda yaptığım ilk tuval.
Güzel Sanatlar Fakültesi değil mi?
Eğitim Fakültesi Resim İş Öğretmenliği.
Resim İş Öğretmenliği bölümü 2. sınıf öğrencisi.
Aynen.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Fulya'dan sonra sırada kim var?
Beyza öğrencim.
Beyza, hem kendini anlat hem resimlerini bize gösterebilir misin?
Ben Beyza Saruç, 19 yaşındayım. Bu yıl Nevşehir Hacı Bektaş Üniversitesi'nde görsel iletişim tasarım kazandım. Daha küçükken de geliyordum aslında atölyemize. Sonra bir ara verdim. Sonra aslında resimden kopamayacağımı fark ettim ve tekrardan başlamaya karar verdim. Bir yıldır akademi hazırlık öğrencisiydim. Öyle, çok seviyorum. Resimlerimi göstereyim. Bunlar.
Ha, bizim portreci Beyza'ymış bu.
Evet.
İki tane Beyza'mız var.
<laughs> Bu da aynen.
Birazdan diğeriyle tanışacağız.
Bu da kardeşimin fotoğrafından esinlendim. Sonra şöyle şu ikisi de var.
Peki, teşekkür ederiz. Sırada kim var Günsel Hocam?
Diğer Beyza öğrencim.
Evet, Beyza 1, Beyza 2.
Beyza Erdoğan, 18 yaşındayım. Bu yıl akademi hazırlıktım. Çalıştım ve Balıkesir Üniversitesi resim bölümü kazandım. Buradaki resimlerimi göstereyim. 3 tane sulu boya, bir tane 4 sulu boya, bir tane craft üzerine pastel çalışmam var. 2 tane resmim 2 gün önce satıldı.
Diğer
2 tane sulu boya eserim. Bu ikisi, bir de diğer tarafta resimlerim var.
Beyzalar tehlikeli. Gördüğünüz gibi çok iyi teknikli. Şimdi sulu boya, sulu boya. O Havin.
Bu üçü, bir de benim.
Peki, teşekkür ederiz Beyza. İki Beyza'dan sonra kim var Günsel Hocam?
Havin öğrencim.
Merhaba, ben Havin Atila. Hacı Ali Akın'a gidiyorum, 11. sınıfım. 3 senedir atölyeye gidiyorum. Onun dışında resim öğretmenliği okumak istiyorum. Onun için hazırlanıyorum 3 senedir. Resimlerim de o tarafta. Burada bir tane kabartmalı şeyim var, Medusa'm var. Burada çalıştığım sulu boya denem var. Bir de arkada bir tane sulu boyam var.
Biraz yavaş, izleyicilerimize eserleri de gösterelim Havin.
Bunun üstüne alçı döktük, alçıyla yaptık.
Diğeri hangisiydi?
Bu sulu boyam, arkada da bir tane yaşlı dede sulu boyam.
Bakalım, ona bir bakalım.
Teşekkür ediyoruz. Günseli Hocam bugün,
Sudenaz öğrencim var.
evet, sırada Sudenaz
Evet, Sudenaz Yılmaz. Şu an Sapanca'ya gidiyorum ama daha öncesinde Muğla Güzel Sanatlar'daydım. Hani 16 yaşındayım aynı zamanda. Gülse teyze, lise Gülse teyze, Gülse hocam.
Hocam.
Hani artık ya akraba <laughs> gibi görüyorum birazcık da. Lise zamanlarında çok yardımcı oldu. Şeye geçerken, güzel sanatlara geçerken. Onun dışında şu an üniversitede de şey istiyorum. Grafik tasarım istiyorum. O da olacak diye umuyorum. Kesin isterseniz.
Hemen geçelim.
Böyle örnekler var. Ben buradan çalıştığım sulu boyalardan. Şöyle şu bölümdeki malzeme olarak burada bir tane yine böcek çalışmalarım var. Genel olarak sulu boya çalışmayı daha çok seviyorum. O yüzden hani sulu boya resimlerim daha fazladır.
Sudenaz, ben bunu çok beğendim ya.
Çok teşekkürler.
Şöyle izleyicilerimize de gösterelim.
Normalde birkaç tane daha eserim var fakat sanırsam şu an burada değiller.
Sudenaz'ın bu çalışması sonbaharın sarılarını gördüğümüz günlerde sanki bir ilkbahar esintisi.
Ayrıca şurada yine bir tane daha böcek çalışmam var. Burada da bir böcek çalışmam bulunuyor.
Hangisi?
Bu Ağustos böceği.
Evet.
Onun dışında da böyle ortada da bir tane pastel boya çalışmam var. Ama biraz eski, 2020 geçen seneden kalan bir resim. O yüzden çok beğendiğimi söyleyemem. Ama yine de sergilemek istediğim resimlerden. Bu şekilde. Onun dışında da evet böyle şu an. Yani.
Teşekkür ederiz. Günseli Hocam mevcutlardan eksik kalmadı sanıyorum.
Evet, şu anda.
O zaman size alalım. Şöyle bir ressam adayı arkadaşlarımıza sergiyi bir gezelim. Bir uçtan başlayalım, tamamlayalım.
Tamam, gezelim.
Siz de anlatmak istediğiniz, söylemek istedikleriniz varsa dinliyoruz.
Ben kendi çalışmalarımdan, sulu boya çalışmalarımdan da koydum sergiye.
Tabii, tabii, tabii.
Ayrıca 9 Eylül mezunu kızımın da çalışmaları var. Kızımın çalışmaları bunlar.
Günseli Hoca'nın artık fırçaya teslim edecek kızı Burcu'ya ait eserler.
Evet. Diğer tarafta kızımın. Yeni çalışmalarda kızımın.
Şurada da benim çalışmalarım var. Sulu boya çalışmalarım. Belma öğrencim olan Belma Aslan'ın fotoğraflarından çalıştım bu.
Belma eski, ben tanıyorum.
Evet.
Günseli Hoca'nın sağlıkçı bir öğrencisiydi. O aynı zamanda fotoğraf sanatında da çok gelişti.
Kesinlikle. Onun fotoğraflarından yararlanarak çalıştım. Bu da
Günseli Hocam, şöyle bir genel davet sergiyle resim defteri dün bugün başladık.
evet.
Ne zamana kadar ve nasıl devam edecek?
Atölye öğrencilerimin tamamı değil buradakiler. Daha öğrencilerim var ve dönüşümlü olarak o resim defterinin sergisi devam edecek. Yani bunlar değişecek, diğer öğrencilerimin çalışmaları yer alacak. Bir süre buradayız. Resim defteri olarak sergilerimiz devam edecek.
Marmaris 19 Mayıs Meydanı Halk Kafe'den herkese iyi akşamlar diliyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Ata Sevgi, Ajans Canka.
Teşekkür ederim.